Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. onuncu sınıflar için edebiyat dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Atakent Başarı Merkezi'nden Fehmi hocamız yanımızda. Bugün ne edebiyatı yapacaksınız hocam bize?
Hocam. Hocam bugün halk edebiyatı yapacağız. Şimdi öncelikle şunu söylemek lazım. Şimdi Türk edebiyatı üç dönemde inceleniyor.
Hı.
İslamiyet öncesi, e, İslami dönem ve Batı etkisindeki Türk edebiyatı. Tabi bu İslamiyet öncesiyle e, İslami dönem arasında bir de geçiş dönemimiz var. E, burada şöyle bir yanılgı olmasın. İslami dönem ikiye ayrılır. Halk edebiyatı ve divan edebiyatı olmak üzere. E, burada şöyle bir şey yok. Halk edebiyatı bitti, divan edebiyatı başladı ya da divan edebiyatı bitti, halk edebiyatı başladı diye bir durum yok. Önce onu söyleyeyim. O dönemde hocam iki koldan e, devam ediyor. Yani halk edebiyatı ile divan edebiyatı devam ediyor.
Hı. Hı hı.
Şimdi halk edebiyatı önce sözlü olarak ortaya çıkmış, sonradan yazıya geçirilmiş. Şimdi önceden sözlü olarak ortaya çıkması bize bir dönemi hatırlatıyor aslında. Neyi hatırlıyor?
İslamiyet öncesi.
İslamiyet öncesini hatırlatıyor.
Oo, bir matematikçi olarak falan.
<laughs> Yani onun devamı sayılabiliyor.
Hı hı.
Ee, nazım ön planlıdır. Yani nazım şiir e, ön planlıdır. Düz yazı vardır ama azdır.
Hı hı.
Ee, bizim edebiyatımız hocam Cumhuriyet'e kadar, hatta Tanzimat diyelim. Tanzimat'a kadar daha çok şiir. Düz yazı daha az. İçerik ve şekil yönünden İslamiyet'in kabulünden önceki Türk edebiyatı geleneğiyle benzerlik gösteriyor. Bazı açılardan tabii benzerlik göstermeyecek. Ee, onları da zaten görmüş olacağız. Şiirler hece ölçüsüyle yazılır.
Hı hı.
Ee, bakın mesela İslamiyet'in İslamiyet'ten öncesine benzedi burada. Yarım uyak ve redif sıkça kullanılmış e, bu şiirlerde.
Hı hı.
Halkın konuştuğu yalın Türkçe kullanılır. Ad üstünde halk edebiyatı. Ağır Arapça, Farsça kelimeler vardır ama azdır. Divan edebiyatındaki kadar ağır bir dil yok burada.
Hı hı.
Ee, anonim ürünler çoktur. Anonim demek yazarı belli olmayan ürünler.
Sözlü edebiyat döneminde genellikle anonim ürünler daha fazlaydı, değil mi?
Evet.
Çünkü e, imzası yok, adı yok.
İslamiyet aynen öyle. İslamiyet'in öncesinde sözlü olduğu için hani geçmemiş kayıtlara.
Hı hı.
Masallar, ninniler, mani, türkü gibi birçok ürünün yazarı belli değil.
Peki, bir sorayım.
Konular genellikle aşk, doğa, ayrılık, gurbet, ölüm, kahramanlık gibi temalardır.
Hı hı.
Halkın yaşayışıyla alakalı.
Hı hı.
E, halk edebiyatı sanatçıları genellikle düzenli bir eğitim görmeyen, halkın arasından usta çırak yöntemiyle yetişen kişilerdir.
Hı hı.
Bazı aşıklar hatta okuma yazma da bilmezler.
E, onlarda doğal bir yetenek var.
Eskiden böyle aşıkları izlerdik televizyonlarda, böyle ağızlarında iğneyle ve çıraklarıyla çıkardı mesela.
Evet. Evet.
Kendisi çıkıyor, yanında çırağı da çıkıyor. O da iğneyi alıyor ağzına.
Hı hı.
Yani o zamanlar böyleymiş. Ee, bir de söylüyor, konuşuyor ama dudaklarını değdirmeyecek.
Tabii tabii. Evet.
Değdirdiği anda iğne batıyor.
Ona leb değmez diyoruz hocam.
Öyle mi?
Evet, leb dudak demek. M, e, P, B deneyebilir e, öğrencilerimize.
Hı hı.
Bu harfleri söylemeden şiir söylüyorlar.
Enteresan gerçekten de.
E, şiirler söylendikten sonra başkaları tarafından cönk adı verilen şiir defterlerinde toplanmıştır. E, şimdi divan edebiyatında da e, divanlarda toplanıyordu.
Hocam ben şimdi L B M kullanmadan <laughs> konuşmaya çalışıyorum. İçinden konuşamıyorum var ya şu anda.
<laughs> Çok zor. O ustalık gerektiriyor.
Evet.
Yani o şeyin aşıklığın zirvesi gibi düşünebiliriz onu.
Evet.
Burada şöyle bir şey daha söyleyelim. Cönke hocam e, dana dili de demişler.
Hı hı.
E, defterlerin düzenlenme durumundan dolayı dana dili de demişler. Böyle yukarı doğru açılıyor e, defterler.
Hı hı.
Şiirler müzikle iç içedir. Belli bir ezgiyle söylenir. E, bir kısım şiirler kopuzun gelişmiş biçimi olan saz, bağlama eşliğinde ozan veya aşık denen kişiler tarafından doğaçlama söylenir.
Hı hı.
E, bu arada şimdi genel halk edebiyatını konuştuğumuz için e, sadece bağlama eşliğinde de değil. Yani farklı mesela nefesli çalgılarla da söylenebiliyor. Anonim tarzı hariç diğer şiirlerde şairler son dörtlükte lakabını söyler. E, anonim adı üstünde yazarı belli değil. Orada lakabını söylese zaten anonim olmaz.
Hı hı.
E, buna da tapşırma deniyor. Lakaba. Divan edebiyatında da buna mahlas deniliyor.
Hı hı.
O bir daha karşımıza çıkar. Halk edebiyatı
Ben sizin yanınızda çok konuşmuyorum. Yani siz böyle ağır başlısınız. Ben çok konuşunca çok fırlama gibi duruyorum <laughs> ekranda. O yüzden böyle sakin olmaya çalışıyorum.
konuşun hocam. <laughs> İstediğiniz yerde
Buyurun.
halk edebiyatı, eyvallah hocam.
Buyurun Yüce Fehmi Bey.
Halk edebiyatı, anonim halk edebiyatı, aşık tarzı halk edebiyatı ve dini tasavvufi halk edebiyatı olmak üzere de üç ayrılıyor.
Peki. Ne çok bilgi var burada.
Evet. Birazcık onuncu sınıfımız biraz ağır.
Bu arada bunları biz buraya yazıyoruz. Üzerinden geçiyoruz ama kısa cümlelerle lütfen P D F'leri indirin. Ücretsiz olarak çıktısını alın, yapıştırın. Bunları öğrenmeniz zor.
Evet.
Biraz vakit geçecek, zamanla dönemleri anladığınızdan bunları da anlayacaksınız. Öyle söyleyelim size.
Aynen öyle. Yani şimdi mesela bu sınıf, onuncu sınıfta halk edebiyatını ve divan edebiyatını görecekler.
Hı hı.
E, İslamiyet öncesini e, görecekler.
Hı hı.
Hep bu dönemler arasında böyle karşılaştırma yaparak gidecekler. Özellikle dil açısından o dile aşina olmaları öğrencilerimiz çok önemli.
Evet. Buyurun hocam.
Şimdi anonim halk edebiyatı Anonimdir, yani kim yazmış bilinmiyor.
Hı hı.
Kuşaktan kuşağa sözlü olarak aktarılır. Ee, bu sözlü edebiyatı dokuzuncu sınıf konusu aynı zamanda.
Hı hı.
Maniler, türküler, ağıtlar gibi türler şiir biçimindedir. Hece ölçüsüyle yazılır. Halkın konuştuğu sade Türkçe kullanılır. Ağır ve süslü ifadeler yoktur.
Ya buradaki amaç halkın ağzından ağzına dolaşsın.
Evet.
Herkes anlayabilsin. İnsanlar aa desinler, onlar da anlasınlar.
Evet.
Halk seviyesine kadar insin.
Aynen öyle. Hem öyle hem de hocam yapanlar da zaten halk.
Evet.
Yani halktan kişiler
Ama bilinçli o, ha anladım. Onların da çok aydın olması gerekmiyor.
gerekmiyor.
Bu güzel bir detay.
Yani özel, özellikle anonim halk edebiyatında ve aşık edebiyatının e, bir kısmı diyelim.
Hı hı. Hı hı.
Aşık edebiyatında çünkü eğitim almış yazarlarımız da var. Aruz ölçüsünü kullanan da var.
Hı hı.
Orada gene değiniriz buna. E, ama dediğim gibi özellikle anonim ve aşıkta öyle çok da bir eğitime gerek yok. Dediğim gibi okuma yazma bilmeyenler var.
Okuma yazma bilmiyor ama döktürüyor.
Tabii. Tabii döktürüyor.
Evet, buyurun.
Nazım birimimiz dörtlük.
Hı hı.
Ee, İslamiyet öncesi de dörtlüktü. Burada da dörtlük devamı gibi. Genellikle yarım ve cinaslı uyaklar kullanılmış anonim halk edebiyatında. Ürünler toplumun yaşayışını yansıtıyor. Toplumsal konuların yanında gene aşk, ayrılık, gurbet, ölüm gibi konularda işlenmiş oluyor.
Ayrılık bu, aynılık değil.
Ayrılık, evet, birleşmiş gibi o.
Yanlış görüyorsanız yanlış görüyorsunuzdur.
<laughs>
<laughs> Mani.
Şimdi burada e, anonim halk edebiyatında mani var. E, maniler dört mısradan oluşuyor genellikle de tek, tek dörtlük.
Hı hı. Hı hı.
Kendine özgü bir ezgiyle söylenen ve halkın ortak duygu ve düşüncelerini yansıtan anonim şiir türüdür.
Hı hı.
Ee, Anadolu'da e, çok yaygın bir şiir türüdür. Hani çok böyle ezberlerler, atışırlar birbiriyle tabii.
Eskiden bizde de çok vardı. Zaten eskiden Ramazan'da da davulcular dolaşarak söylerlerdi ama artık uzadık mani kültüründen ne yazık ki.
Aynen mani söylerlerdi yani.
Uzaklaştık pardon, uzadık demeyin.
<clears throat> Evet, şimdi daha böyle Anadolu'da e, biraz daha yaşlılarımızda kalmış o iş.
Hı hı. Evet.
Yüzyıllar boyunca dilden dile aktarılarak günümüze ulaşmıştır. Tabii günümüzde oluşturulan maniler de var.
Hı hı.
E, yedili hece ölçüsüyle oluşturulmuştur.
Sakızlarla.
Ki evet.
<laughs> Evet.
<laughs> Yedili hece ölçüsü hocam olmazsa olmaz. Yani mani yedili hece ölçüsüyle yazılır.
Hı hı.
on bir olmaz mı? Olmaz. Bu çok önemli. Ve kafiye örgüsü de A, A, X, A şeklindedir.
Hı hı.
Gene başka olmaz. Hatta biz bu A, A, X, A'ya mani tipi uyak diyoruz. O kadar.
Tamamdır.
İlk iki mısra genellikle asıl konuya bir giriş niteliğindedir. Öyle çok bir şey anlatmaz. Ee, bunlara da doldurma deniliyor.
Hı hı.
Asıl söylenmek istenenler ise son iki dizede veriliyor. Yani maninin asıl anlatmak istediği yer son iki dize
Lütfen arkada mani örneği olsun.
var.
Hı.
Hah, şimdi.
Mani çeşitleri düz mani. Şu ana kadar anlattığım her şey düz mani. En yaygın mani türü yedişer heceli, dört mısradan oluşur ve kafiye düzeni A A X A'dır.
Okumak için sabırsızlanıyorum.
Buyurun hocam.
<laughs> Şu dağlar olmasaydı, çiçeği solmasaydı, ölüm Allah'ın emri, ayrılık olmasaydı. Güzel. Yani aslında son vermek istediği bilgiler burada.
<laughs> Aynen öyle.
Esas bilgi demeyeyim de daha doğrusu duygu.
Aynen öyle. Ya anlatılmak istenen duygu.
Bunlar dolgu.
Evet, bunlar dolgu.
Kafiyeyi hazırlamak için önden sunulan bir şey.
Biraz öyle. Peki hocam şeye dikkat etmiş.
Güzel.
Siz dümdüz okumadınız. Şöyle okumadınız. Şu dağlar olmasaydı çiçeği solmadı.
Kafiyeye vurgu yaptım sürekli.
Evet.
Olmasaydı, çiçeği solmasaydı, ölüm Allah'ın emri, ayrılık olmasaydı.
Yani bir tık sanki böyle ezgili gibi. Olmaz.
Doğru.
Böyle.
O da içten geliyor ama insan buna direkt şey yapıyor.
Evet. Bir de aşina olduğunuz için e, böyle okudunuz.
Hı hı.
Kesik mani, diğer adı cinaslı mani. Burada birinci mısramız yedi heceden az. Yedi heceden az ve e, cinaslı uyak var. Cinaslı kafiye var.
Hı hı.
Mesela bağ bana. Bakın bir, iki, üç mısra.
Hı hı.
Şunu bir daha hatırlatalım. Hece saymanın en kolay yolu sesli harfleri, ünlüleri saymaktır.
Hepsi yedi. Sesli harfleri saymak.
Şimdi burası bir, iki, üç e, hece. Ondan sonrası bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi dize. Bağ bana, bahçe sana, bağ bana. Değme zincir kâr etmez. Zülfün teli bağ bana. Şimdi burada cinaslı uyak ne demekti? Onu hatırlatalım.
Bana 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 ba, ba bana ba bana ba bana.
Bağ bana, bağ bana.
Hı.
Yani burada bana kısmı aslında redif.
Redif.
Buradaki bağlar.
Hı hı.
Arkadaşlar cinaslı kafiye e, kısacası eş sesliler. Eş sesli kelimeler.
Anladım. Hı hı.
Yedekli mani dediğimiz mani de hocam ya da artık mani diyoruz.
Bunlar beğenmezsen şu kalan iki satırı kullanırsın gibi.
Evet, tipinden belli zaten artık yedekli.
Hı hı.
Yani e, dize sayısı dörtten fazla olacak. Şimdi burada kaç olmuş?
Ha, altı değil. Mesela burada altı.
De bir, iki, üç, dört, beş, altı. dörtten fazla olacak.
Tamam. Ağlarım çağlar gibi, derdim var dağlar gibi, ciğerden yaralıyım gülerim sağlar gibi, her gelen bir gül ister sahipsiz bağlar gibi. Burada konu biraz daha dağılmış ama yani esas vurgu burada mı burada mı?
Evet.
Ciğerden yaralıyım gülerim sağlar gibi.
<laughs>
Bu da bir bu şey anlatıyor.
Şimdi A, A, X, A'ya bakarsak şurası hocam. A, A, X, A. Buradaki son iki dizi sonradan konulmuş.
Ha, ama şöyle de olabilir. A, A, X, A. Bu da bir mani gibi oluyor.
Hocam genelde şey ya öncesine ya da sonrasına.
Hı hı. İlk ikisi gene
Hani şey de demeyelim. İlla son dördüncüden sonra konuluyor demeyelim.
anladım. Hı hı. Karşılıklı mani. Heh, atışma var.
Şimdi karşılıklı manide hocam şöyle e, şey değil. Ben bir mani so- söyledim ayrılıkla alakalı. Siz de bana işte aşkla ala- alakalı laf yetiştirdiniz değil.
Hmm.
Şimdi atışma karşılıklı mani deyince değiş sanki böyle algılanıyor ama böyle değil. Şöyle e, Atıyorum bir tarafımız bir mani söylüyor. Bahçelerde saz olur, gül açılır, yaz olur. Ben yarime gül demem, gülün ömrü az olur. Karşı taraf da buna cevap veriyor.
Ay ne kadar tatlı. <laughs>
Öyle bambaşka bir şey değil.
Karşılığı.
Bu maniye cevap veriyor.
Yani aslında şey e, uyumlu ama. Yani sen bana beni sevdiğini söyledin, ben de seni seviyorum.
Evet. Evet.
Trip atmıyor burada.
Aynen öyle. Değil. Aynen öyle.
Peki.
Hocam ninni bizde çok eski bir kültür. Ee, Divan-ı Lügat-ı Türk'te de geçiyor. İslamiyet öncesinde Balu Balu adıyla e, geçiyor ve varmış.
Hı hı.
E, ninni nedir? Annelerin bebeklerini uyutmak için ezgili bir şekilde söyledikleri anonim halk edebiyatı türüdür.
Hı hı.
Ee, örneğin burada Allah'ın bir meleği, e, uyu ay göz bebeği, bütün ömrümün çiçeği, ninni yavrum ninni hu. Tabii bunu böyle tabii ki böyle oku.
Hu hu. <laughs> Uyumaz ki çocuk çocuk.
<laughs> Aynen öyle. Bunu böyle ezgili, birazcık daha slow, onu yatıştıracak şekilde.
Düzgün oku be. <laughs> Allah'ın bir. Hele özellikle sonu ninni yavrum ninni hu.
Uu, aynen.
Hepimiz zamanında ninni söylediğimiz için herhalde.
Söyledik. Evet, ben bu arada biz söylüyoruz evde.
<laughs> Evet doğru, sizin şu anda söyleme zamanınız.
<laughs> Evet.
Hocam ağzınıza sağlık.
Ee, hocam şunu da söyleyeyim.
Çok teşekkür ederim. Buyurun.
Bu e, Atatürk'ün annesinin Atatürk'e söylediği, evet, ninni.
Öyle mi? Aa, çok güzel o zaman. Bütün ömrümüzün çiçeği diyerek tamamlıyoruz biz bunu.
Evet.
Hocam ağzınıza sağlık tekrardan.
<laughs> Teşekkür ederim.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.